Hüzün, sevinç karışık dönerken Medine'ye, Fetih Suresi iner Rabbinden hediye. Gözyaşlarıyla müminler yönelerek kıbleye, şer zannedilen işin görürler hakikatini. Esselamu Aleyküm. Camia T V'mizin çok değerli seyredenleri. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş ayı olan Ramazan ayının artık ortası mağfiret bölümü de bitmiş bulunuyor. Sonu cehennem azabından kurtuluş bölümüne girmiş bulunuyoruz. Ve bu bölümde artık gün ve gün Kadir Gecesi'ni aramamız gereken günler içerisindeyiz. Cenab-ı Allah hepimize şimdiden Kadir Gecesi'ni yakalamayı, o güzel günü ve geceyi yaşamayı Cenab-ı Allah nasip eylesin hepimize. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatına devam ediyoruz. Yıl altı yüz yirmi sekizdir. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem görmüş olduğu bir rüya üzerine bin dört yüz kadar ashabıyla beraber Kabe'yi tavaf etmek için yola çıkacaktır. Yanlarına kurbanlarını da alarak Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'de Hudeybiye'ye kadar geliverirler. Efendimiz oraya geldikleri zaman müşrikler bunu duymuşlardır. Müslümanların tek niyeti umre yapmaktır ama müşrikler bu gelişten endişe ve korku duyarak Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi ve ashabını Mekke'ye almamaya kanaat taşırlar. Bu amaçla da Halid bin Velid kumandasında iki yüz tane süvariyi göndererek Efendimiz'i kontrol etmeyi hesap edeceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu gelişlerinde hiçbir farklı niyetlerinin olmadığını Mekkelilere anlatabilmek için Hazreti Osman radıyallahu anh'ı Mekkelilere gönderirler. Ve Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Kureyş'e git, onlara haber ver ki biz buraya hiç kimseyle mücadele etmek için gelmedik. Yalnız Beytullah'ı tavaf edeceğiz, kurbanlarımızı keseceğiz ve akabinden biz çekip gideceğiz der. Ve Hazreti Osman bu talimatla beraber gider teklifi müşriklere sunar.
Müşrikler Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bu ziyaretini kabul etmeyecektir. Mekke'ye sokmak istemeyeceklerdir. Ama Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin elçisi Osman'a sen istersen Beytullah'ı tavaf edebilirsin diyecekler. Ona izin verecekler ama hiçbir şekilde diğer teklifi kabul etmeyeceklerdir. Hazreti Osman da bunun üzerine Allah Resulü Kabe'yi tavaf etmeyecekse ben de asla Kabe'yi tavaf etmem diyerek müşriklere karşı tavrını açık bir şekilde ortaya koyacaktır. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın dönüşü biraz uzun sürdü. Bu uzun sürüşün üzerine öldürüldüğüyle alakalı haberler yayılmaya başladı. Bunun üzerine Allah Resulü kendisini temsilen Mekke'ye gitmiş olan Hazreti Osman'ın ölme ihtimaline karşı derhal ashab-ı kiramı toplayıverdi. Osman gelmeden buradan ayrılmayacağız dedi ve ardından bütün sahabelerini bir araya getirerek Allah Resulü şayet Osman'ın başına bir durum gelirse benimle beraber hareket eder misiniz diye ashabından biat aldılar. Bütün ashabı bin dört yüz kişisiyle beraber orada Allah Resulüne biat ettiler. Hatta Peygamber Efendimiz mübarek ellerini diğer elinin üzerine uzatarak da bu da Hazreti Osman'ın beyatıdır diyerek Hazreti Osman'ı da kendine böylelikle biatını kabul etmiş oluyordu. İşte bu beyat-ı Rıdvan diye tarihe geçecektir. Müslümanların Allah Resulü'nün yanında böyle bir karar vermesiyle beraber yola çıkacaklardır. Ve beyat-ı Rıdvan'la beraber Cenab-ı Allah Fetih Suresinde o beyat edenlerin ne kadar ve kıymetli ve değerli olduğunu şöyle söyleyecektir. Andolsun ki o ağacın altında sana beyat edenler Allah ve o mümin, Allah o müminlerden razı olmuştur. Kalplerinde olanı Allah bilmiş, onlara huzur ve sükunet indirmiştir diyerek onların bu beyatının ne kadar kıymetli olduğu semadan da tescil edilmiş oluyordu. Beyat-ı Rıdvan'ı, yani bin dört yüz kişinin Allah Resulüne beyat ettiğini duyan müşrikler endişe duymaya başladılar. Hemen sulha karar verip Süheyl İbni Amr'ı, hitabetiyle çok güçlüdür, Süheyl İbni Amr'ı Peygamber Efendimiz'e göndererek bir anlaşma yapmak istediklerini söylediler. Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Allah da şöyle söylüyordu ayeti kerimesinde: şayet onlar sulha yaklaşırsa sen de onlara sulh için yaklaş diye emrediyordu. Tabii ki müşriklerin tek gayesi vardı ilk etapta. O sene Müslümanlar hiçbir şekilde umre yapmayacaklar. Bununla birlikte Kendileri de bazı şartları ortaya koyarak e, uzun bir münakaşadan sonra anlaşmaya varmanın gayreti içerisinde olacaklardı. Kendileri de temkinliydi. Çünkü Bedir'i, Uhud'u, Hendek'i yaşamışlardı. Müslümanlar öyle de kolay bir lokma değildi. Bunu bildikleri için de cesaretleri de artık zaten kırılmıştı. Ve müşriklerle Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem on madde üzerinde anlaşma yapacaktır. Anlaşma süresi on yıl sürecektir. Esirler karşılıklı serbest bırakılacaktır. Müslümanlar Kabe'yi bu sene ziyaret etmeyecek ama önümüzdeki sene Kabe'yi ziyaret etme hakkına, yani umre yapma hakkına sahip olacaklardı. Ve o ziyaretlerinde Mekke'de üç gün kalacaklar. Üç gün içinde ziyaretlerini yapacaklar. Ve o zaman içinde müşrikler Mekke'den dışarı çıkacaklar. Müslümanlar da hiçbir şekilde onlarla temas kurmayacaktı. Böyle karar alınır. Korkularını ve endişelerini anlıyorsunuz bu anlaşmadan. Kureyşlilerden biri Müslüman olursa Medine'ye sığındığı zaman o iade edilecek. İşte en Müslümanları rahatsız olduklarından biri budur. Ama Medine'den Mekke'ye sığınan biri olursa o iade edilmeyecekti. Yani biri Müslüman olursa o Kureyşlere teslim edilecek. Ama müminlerden biri Kureyş'e, ki öyle bir şey olmayacaktı, Kureyş'e teslim olursa o geri iade edilmeyecekti. Diğer Arap kabileleri dilerse Müslümanların tarafını veya dilerse Kureyş'in tarafını tutabileceklerdi. Yani artık Kureyş kabileleri bu noktada bir nevi serbest kalmış oluyordu. Böylelikle bu anlaşmanın maddelerine baktığımız zaman Peygamber Efendimizin büyük bir stratejik ve deha başarısı yine gözümüzün önüne gelmektedir. Mekkeliler Müslümanları bu anlaşmayı yaparak siyasi olarak kabul etmiş oluyorlardı. Barış ortamının oluşması, sulh ortamının rahatlamasıyla beraber İslamiyet'e geçenlerde büyük bir artış gerçekleşecekti. Çünkü sulh ortamında zihinler rahatlayacak, ön yargılar ortadan kalkacak. Böylelikle barış ortamı insanların daha rahat düşünmesine neden olacaktı. Ve bununla beraber bu sulh ortamında Mekke'nin fethiyle ilgili de işler kolaylaşmış olacaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hudeybiye Antlaşması'nın maddelerini yazmak üzere katip olarak Hazreti Ali'yi tutmuştu. Hazreti Ali bu görevi yaparken Süheyl anlaşma maddelerinin içerisine geldiğinde bu anlaşma Süheyl ile Allah'ın Resulü arasında yapılıyor ifadesinde Süheyl aynen bu noktada biz senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydik ey Muhammed, zaten şu ana kadar seninle bir mücadele etmezdik ve bu anlaşmayı da seninle yapmamıza gerek kalmazdı dediler. Yani oradan Allah'ın Resulü ifadesini silin dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem anlaşmanın önemli olduğunu çok iyi bildiği için, altındaki yatan imkanları Efendimiz ferasetiyle o anda çok iyi gördüğü için Ali'ye döndü. Dedi ki ey Ali, oradan Muhammed ifadesini, Allah'ın Resulü Muhammed ifadesini sil ve oraya Abdullah'ın oğlu Muhammed ifadesini yaz dedi. Hazreti Ali Efendimizin eli kaleme gitmedi. Dedi ki ya Resulallah, ben bunu silemem dedi. Silemedi Allah'ın Resulü ifadesini. Efendimiz Hazreti Ali'ye dedi ki sen dedi o yazdığın yerdeki Muhammed Resulullah ifadesini bana göster, o zaman ben sileyim dedi. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisi orasından Muhammed Resulullah ifadesini siliyor ve oraya Muhammed İbni Abdullah künyesini yazdırıyordu. Maddeler yazılıp bittiği zaman Kureyş temsilcisi Süheyb İbni Amr çok sevinçliydi. Şöyle bir gördü ki Süheyb zaten müminler dahi yapılan bu anlaşmadan rahatsız olduğunu görünce çok karlı bir anlaşma yaptığını hesap eder bir psikolojinin içerisine bürünmüştü. İşte bu anlaşmayı bitirir bitirmez Süheyl İbni Amr oğlu Ebu Cendel de ayaklarındaki zincirlere bağlı bir şekilde sürünerek, yürüyerek Allah Resulü'nün yanına o anlaşmanın yapıldığı anlarda gelir. Anlaşmayı yapan Süheyl İbni Amr'dır ve anlaşmanın hemen akabinden esir ve tutsak olarak Müslüman olduğu için tutulan Ebu Cendel Allah Resulüne gelir. Durumunu Allah Resulü görür. Bir fırsatını bularak, bir imkan bularak imanından dolayı tutsak edilmiş olan Ebu Cendel kaçmıştır ve Allah Resulüne sığınmıştır. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Süheyb İbni Amr'dan bunu, yani oğlu Ebu Cendel'i kendilerine bırakmalarını ister. Ama vicdansız baba anlaşma yaptıklarını, hiçbir şekilde bu anlaşmadan vazgeçmeyeceğini ve her iki tarafında bu anlaşmaya riayet etmesi gerektiğini, oğlu dahi olsa bu anlaşma ve akitte bağlı kalacağını söyledi. Yani Müslüman olan oğlunu onlara teslim etmedi. Müslümanlar bu hadiseyi yaşayınca, yani Ebu Cendel'in büyük bir mücadeleyle gelip de Efendimiz'e sığınmasıyla beraber Acı bir şekilde Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah, ben onların zulmünden ve putlarından kurtarmışken sen gidip beni onların eline mi teslim edeceksin deyince ashab-ı kiram bu duygulu sözlerin üzerine kendini tutamıyordu. Rahatsız olmuşlardı, üzülüyorlardı. Bir insanın dahi onların eline geçmesini istemiyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bunun üzerine o da Ebu Cendel'in ne acılar yaşadığını bilerek ve onun kurtulmasını gerektiğini biliyor ama bir anlaşma var ve Peygamber Efendimiz yapılan hiçbir anlaşmaya muhalif davranamayacaktır. Ve bunun üzerine Ebu Cendel'e der ki biraz daha sabret ey Ebu Cendel. Allah Teala'dan mükafatını bekle. Hiç şüphesiz Yüce Allah senin yanında bulunan zayıf ve kimsesiz Müslümanlara da ve sana da yardımını en kısa sürede gönderecektir diyerek Peygamber Efendimiz Ebu Cendel'i teskin ediyor ve babasıyla beraber Mekke'ye gidecek iken yanında o Kureyşlerin içerisinde anlaşmanın içerisinde bilinen Hüveybit bin Mikrez denilen adam diyor ki ya Resulallah, ben Ebu Cendel'e sahip çıkarım. Ona dönüşünde hiçbir şekilde işkence yapılmasına da müsaade etmem diyerek Ebu Cendel'i yanına alıyor ve Peygamber Efendimiz bu verilen söze mutabık kalacağına inanarak biraz da olsa teselli buluyordu. Hatta bu müşriklerin yapmış olduğu anlaşmadan öyle bir başarı elde ettiklerine kanaatlerini getirmişlerdi ki bu tavırları da böyle gurur ve kibir içerisinde olduğu için Hazreti Ömer radıyallahu anh bile dayanamayıp farklı farklı tavırların içerisine girmişti. Zaten Hazreti Ömer'in tavrını biliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin isminin oradan Muhammed Resulullah olarak silinmesine çok ciddi bir şekilde tavır koymuştu. Ama Allah Resulü onu teskin etmişti. Hazreti Ömer bu. Ama bunun üzerine bir de Ebu Cendel'in yeniden müşriklerinin eline teslim edilmesi Hazreti Ömer'i ve birçok sahabeyi aşırı derecede üzüyordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sahabe-i kiramın bunlardan rahatsız olduğunu görünce ben Allah'ın elçisiyim. Ona asla isyan edemem. Yardımcım benim odur buyurarak yaptığı işin emri ilahi üzerine gerçekleştiğini ashabına deklare ediyordu Allah Resulü. Yani üzülmeyin, korkmayın. Bu yapılan anlaşma bizim bir zaferimizdir diyordu ama öncelikli olarak insanlar işte gerçekten acelecidir ki bu aceleci tavırlarının içerisinde bu Hudeybiye Barış Anlaşması'nın ne gibi Müslümanlara fayda getireceğini Ömerler dahi henüz görememiştir.
Peygamber Efendimiz anlaşma bittikten sonra umre için gelmiş olduğu ashabına dedi ki hadi herkes kurbanını kessin, ihramdan çıksın diye buyurdular. İşte burada farklı bir sahne daha yaşanılacaktır. Efendimiz bunu söyledi. Efendimizin rüyası üzerine umre yapmak için Beytullah'ı ziyarete gelmiş olan ashab-ı kiram Efendimizin dediğini yapmak üzere ayağa kalkmadılar. Kurbanlarını kesip ihramdan çıkarak bu görevi yerine getirmediler. Efendimiz ikinci kez daha söyledi. Ama ashab-ı kiram ayağa kalkmamıştı. Üçüncü kez daha söylemişti. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ashab-ı kiramda bir hareket yoktu. Bu tedirgin edici bir haldi. Allah korusun Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin emrine muhalefetten dolayı başlarına bir sıkıntı gelebilirdi. Peygamber Efendimiz de ümmetin sıkıntı içinde kalmaması için çok ciddi bir şekilde temkinli davranıyordu. Ashab-ı kiramın amacı Efendimiz'e karşı gelmek değildi. Çünkü anlaşma yeni yapılmıştı. Olur ya bir Allah fırsat verir, bir imkan oluşursa biz böylelikle belki de bir fırsatla beraber, bir imkanla beraber Mekkeliler kapıyı açar, bir merhamet oluşur. Biz böylelikle umremizi yapabiliriz, bir imkan doğar ümidini taşıyorlardı. Onun için çıkmıyorlardı. Yoksa Allahu Teala Allahu Teala'ya ve Resulüne itaat etmenin ne demek olduğunu bilen ashab-ı kiram biraz önce Rıdvan beyatında nasıl söz vermişlerdi? Allah'ın Resulü'nün gönlünde muradı ne ise onun üzerine biz beyat ediyoruz diye bin beş yüz kişi Peygamber Efendimizin elinin üzerine elini koyarak bu niyetle biat etmişti. Şimdi zaten isyan etmeleri imkansızdı. Sadece bir ümit ya, bekleyelim, olur ya bir fırsat doğabilir ümidiyle beklemenin arzusu içerisinde idiler. Peygamber Efendimiz kurbanlarını kesip de ihramdan çıkmadıklarını görünce üzüntü ve acı ile beraber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem çadırına çekildi. Ve üzüntülü bir halde eşi onu görünce Ümmü Seleme annemiz durumu sordu. Nedir ya Resulallah, sizi bir sıkıntının içerisinde görüyorum deyince Efendimiz mahzun bir şekilde ey Ümmü Seleme, ben ashabıma kurbanlarınızı kesin, ihramdan çıkın dedim ama hiçbiri bunu yapmadı dedi. Üzüldü Efendimiz. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ümmü Seleme annemizle istişare etmişti. Bakın Peygamber Efendimiz eşiyle bu zor anda ve şartlarda istişare ediyordu. Ümmü Seleme annemiz dirayetiyle Efendimiz'e şunu söyleyecektir. Ey Allah'ın Resulü, sen çık, Kurbanını kes, ihramdan da çıkıver. Ashab-ı kiramın senin arkandan sen ne yapıyorsan aynısını gerçekleştirecektir dediler. Çünkü onlar sana muhalefet etmekten değil, olur ya bir imkan daha doğar ümidiyle beklemektedirler dedi. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem annemiz de bu istişareyi gerçekleştirdikten sonra hemen dışarı çıktı. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kurbanını kesti ve ihramdan çıktı ve Efendimizin bunu yaptığını gören ashab-ı kiram birbiriyle yarışır bir şekilde Ümmü Seleme annemizin ifadesiyle söylersek Müslümanlar kurbanlarına doğru öyle bir sıçradılar ki, koştular ki birbirlerini ezmelerinden korktum diyordu. Yani Efendimiz ne yaptıysa aynen ashab-ı kiram da akabinden bu durumu gerçekleştiriyordu. Ashab-ı kiram yapılan anlaşmanın maddelerine ilk etapta bakarak acelecilikle beraber onun içerisindeki hikmetlerin ne olduğunu öncelikli olarak tespit edip görememişlerdi. Ve bunun üzerine biraz daha düşünmeye başladıklarında ve Efendimizin bu noktada kararlı tavrını gördüklerinde haklarında olumsuz taraftan vahiy inmesini de endişe etmeye başladılar. Çünkü Peygamber Efendimiz'e anlaşma maddelerinden dolayı rahatsızlıklarını beyan etmişlerdi. İşte Fetih Suresi bu anlaşmanın üzerine inecektir. İnna fetahna leke fethan mubina diye başlayan ayetler bize ve o dönemin ashabına bin beş yüz kişilik Hudeybiye'deki o yiğitlere Cenab-ı Allah şöyle söyleyecektir. Ey Resulüm, muhakkak ki biz sana apaçık bir fetih ve ihsan ettik. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek kusurlarını bağışlayacaktır. Sana olan nimetimi tamamlayacak ve seni doğru yola götürecek ve sana şanlı bir zaferle yardım edecektir diyerek Hazreti Allah peygamberini vahiy ile beraber bu Hudeybiye Barış Antlaşması'nın ne büyük bir zafer olduğunu ortaya koyuyordur. İşte o gün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme bazı tavırlar gösteren Hazreti Ömer şunu söyleyecektir. O gün Resulullah'a karşı sözlerimden duyduğum korku sebebiyle akıbetimin hayrolması için devamlı oruç tuttum, sadakalar verdim, Hazreti Allah'a sürekli dua ettim diyen korkusundan dolayı ciddi bir şekilde endişe eden bir Ömer'i görüyoruz. O gün yapılan sulh anlaşmasında alınan kararlar görüşte, görünüşte Müslümanların aleyhine gözükse dahi Fetih Suresi nazil olduktan sonra büyük hikmetler taşıdığı da ashabı tarafından Efendimizin görülmüş olacaktı. Nitekim şöyle bir anlaşmaya da baktığımız zaman bu sulh ortamında kimse sulh ortamında İslam'la şereflenecekler, farklı bir boyut alacaklar. İki sene zarfında Müslüman olanların sayısı o kadar çok artacaktı ki, çünkü sulh ortamında, barış ortamında insanlar daha rahat düşünecekler, gafletten çekilecekler, algı operasyonundan uzak durdukları için daha rahat bir şekilde düşünen insanlar Müslüman olmak için fevç fevç gayrete gireceklerdir. Ve o güne kadar Müslüman, Hudeybiye Barış Antlaşması'na kadar Müslüman olanların sayısından daha fazla insanların işte bu süreçte Müslüman olduğunu göreceksiniz. Müslümanlar belki o sene umre yapamayacaklar ama bir sene sonra Kabe'yi ziyaret edeceklerdi. Arap kabilelerinden isteyenler ya Müslümanlar tarafında ya Kureyş tarafında olacaklar. Bu da Kureyşlerin Arap kabileleri üzerinde baskıları da azaldığından dolayı Kureyşlerin Arap kavimleri üzerinde nüfusunun kaybedilmesine neden olacaktı. Asıl en önemli meselelerden biri de buydu. Artık baskı ve kuvvetlerini kullanarak kabileleri kendi tarafında tutamayacaklar. Özgür olan kabileler ve Peygamber Efendimizin de kuvvet ve gücünü gören kabileler artık Allah Resulüne doğru yönelmeye başlayacaklardı. Efendimizin sulh sebeplerini, yani barış anlaşmasını kabul etmesinin nedeni de o sırada Mekke'de birçok insan Müslüman olmuştu ama onlar Mekke'deki baskıdan dolayı hiçbir şekilde imanlarını ifa edemiyorlardı, ortaya koyamıyorlardı. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin onların da rahatlamasını arzu ediyordu. Ve Efendimiz onlara gizli mesajlar göndererek sabretmelerini, en kısa sürede onların da bir kurtuluşunun olacağını Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem söylüyordu. Peygamber Efendimiz bu anlaşmayı yapmıştı. Anlaşmayı yaptıktan sonra Müslüman olan bazı bayanlar da Efendimiz'e, yani Medine'ye gelmeye başladı. Müşrikler dediler ki, bakın biz anlaşma yaptık sizinle, normalde Müslüman olanları geri bize teslim etmeniz lazım dedi. Efendimiz yapılan anlaşmanın açıklarını da çok iyi bildiği için aynen şöyle söyleyecektir. Dedi ki Efendimiz, bizim yaptığımız anlaşmada maddede sadece erkeklerin teslimiyle ilgili madde var. Bayanların teslimiyle ilgili madde yoktur diyerek bayanları yeniden iman ettiklerinden dolayı işte bu müşriklere teslim etmeyecektir. Ve Mekke'de Müslüman olan bayanlar daha özgür bir şekilde de onların zulüm ve işkencesinden kurtarmış olacaklardı. İşte Hudeybiye Antlaşması'nın büyük neticeleri adım adım ortaya çıkıyordu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem anlaşma maddelerini çok önemsiyor ve o an maddelere uyuyor ama bununla beraber Müslümanlar Medine'ye gelemeseler bile Ebu Basir denilen bir Müslüman iman ettikten sonra Medine'ye geliyor ama Efendimiz durumu anlattıktan sonra e, onu müşriklere teslim etmek durumunda kalıyordu. O da müşriklere teslim edilmeyi kabul etmeyecektir. Müşrikleri bir, bir şekilde bertaraf ettikten sonra kaçıp Allah Resulüne gidemese bile kendisi deniz kıyısında Mekke ile Şam arasındaki İs denilen yere çekip gidecek. Orada Müslümanlığını yaşamaya başlayacak ve bütün etrafa da haber gönderecektir. Müşriklerden kurtaran Medine'ye giremiyorsa gelsinler burada beraber olalım demişlerdir. Ve Mekke ile Şam arası zaten müşriklerin de ticaret yolunun olduğu noktadır. Oraya öyle bir sayıda Müslüman olanlar gelir ki üç yüz civarında Müslüman orada buluşurlar. Mekkelilerin alamadığı, Medine'ye de giremeyen Müslümanlar orada buluşur, iltica mekanı oluşur. Orada bir muhacir grubu daha oluşmuştur. Mülteci grubu orada beklemektedir. Hatta daha dün Müslüman olduğu için anlaşma sırasında babası tarafından e, kabul edilmeyen Ebu Cendel dahi Müslüman olup gelir ve o da Ebu Basir'le beraber oraya gelir, Müslümanlarla beraber üç yüz kişi beraber yaşayacaktır. Ticaret kervanlarının tehlikeye girme durumunu göz önünde bulunduran müşrikler ise artık o üç yüz kişiden rahatsız olacak, alamayacaklarını da görünce Efendimiz'e özel bir başvuru yapıp bu maddenin ortadan kalkmasını kendileri isteyecektir. Ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, biz yaptık sen etme, bari şunları oradan al yanına da bizim ticaretimiz sıkıntıya girmesin diyerek böylelikle Peygamber Efendimiz'e bu anlaşma maddelerini kendileri kaldırttıracaktır. Ve Efendimiz'in yanındaki Müslümanlar Efendimiz'in yaptığı bu anlaşmanın ne bereketli olduğunu göreceklerdir. Ve Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin basiretini de gören Müslümanlar daha fazla Efendimiz'e sahip çıkmanın gayretinde olacaktır. İşte Hudeybiye Barış Antlaşması böylelikle Müslümanların yolunu açıyor ve Müslümanlar bu sulh ortamında daha fazla insanlara ulaşıyordu ve Hudeybiye bir fetihti. Ve bu fetihle Müslümanlar çok güzel bir şekilde rahatlamışlardı ve Müslümanların sayısı da giderek artacaktı ve Efendimiz adım adım artık gücünü ortaya koymaya başlamıştı. Ve yarın dersimizde yine Müslümanların önündeki bir engel olan Hayber Kalesi ile beraber, Hayber'in fethiyle beraber devam edeceğiz. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.